Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball dört mü beş mi yedi mi oynuyoruz. O zaman hadi gelelim başlayalım. Topla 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 topla. Biliyoruz biliyoruz. Ben bunu dört kez beş kez oynadım. Yapmana gerek yok. Mantar. Bunlar zıplatıyor mu? Ha, tamam, bunlar zıplatıyormuş. Aa, ben bunu bir yerden tanıyorum ama çıkartamadım. Ha? Ta iki bin yirmi üçe girmedik. Niye bunu yaptınız anlamadım ki. iki bin yirmi üçe daha girmedik ya. iki bin yirmi üçe girmemiz gerekiyordu. Testereye bak. Dur şu altını almam lazım. Tamam aldım. Zıplat beni. Zıplat. Biz Mario muyuz kardeşim? Mario muyuz biz? Dediğin için. Reklam var. Bakayım reklam gitmiş mi? Git bakalım reklam. Arkadaşlar bu arada Sınar on sekizin kanalına da bakmayı unutmayın. Orada hala bakmayanlar var. Görüyorum onları. Abone olmayanlar da var. Like atmayanlar da var. Hala reklam bitmedi. Ya bir reklam. Ha tamam bitti. Arkadaşlar. Şu anda elimi görüyorsunuz. Birazcık reklam uzun sürüyor da. Bir saniye. Tamam. Gelelim Red Ball'a. Play dedik. Tamam. Biz şöyle hiç reklamlara. Dur şu altını alalım. Dur şu altını da alalım. Şu altınları da. Ya ben onlardan gidilebiliyor sandım. Ben gidilebiliyor sandım. Ben ne yapayım? Geri bu bölüme geldik. Kar bölümü daha güzeldi ama. Birazcık da bu bölümde oynayalım. Atladım, atlıyorum. Dur şu altını da alalım. Vay be. Al. Düşmanlar çok garipmiş. Garip geldi. Oh. Düşmanlar normal Red Ball'a benzemiyor. Aa, Among Us. Among Us gel benimle. Among Us. Among Us. Aa! Among Us almadan gittim. Arkadaşlar sence Among Us'u alayım mı almayayım mı? Among Us aldım Among Us'u ama reklam şeyiyle. Reklam Aa, Red Ball reklamı çıktı. Bizim oyunun aynısına benziyor bu. Bak. Bak arkadaş kurtarıyoruz. Bunun bir de çarpısı çıkmadı. Arkadaşlar reklam çok kısa sürüyor. Bakın bitti. Bitin, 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 bitin. Reklam, reklam bitin. Arkadaşlar reklam kasıyor. Reklam. Ha. Tamam. New skin, new skin. New skin. Aya! Aya! Arkadaşlar oyuna başlar başlamaz bir skin almamız. Aa, checkpoint. Aman ah. Oh be, son bir hakkım kalmıştı. Çok şükür, bakın dikkat etmeliyiz, burada da bir tane kara adam olabilir. Ha, alın size yuvarlak adam. Ben yuvarlağım da. Anne. Galiba bitti oyun. Evet. Aya! Yeni bir reklam. Çok reklam çıkıyor bu oyun. Neden bu kadar reklam çıkıyor? Çok reklam var. Reklam var. Arkadaşlar reklam çok uzun sürüyor. Sadece size şu kısmını göstereyim. Hayır. Tamam artık gidelim. Evet. Reklam. Limit artık. iki bir çarpımız. Tamam. Arkadaşlar shop'a bakalım. Daha oyuna bir göz atamadık. Element var. Aa, kar şeyi var. Biz kar şeyinde oynayalım. Kar puzzle'ı varmış. Aa, şunu alalım. Oh. Ben çok korkuyorum ya. Yuh. Çok iyiydi. Şimdi artık ben bunu biliyorum. Burada az önce almıştım. Şöyle atla. Da şöyle atla. Karecik. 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 Hediye kutusu gibisine. Aa, bu ne? Ha, bunları böyle ayağa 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 almadım. Bir bakın buraya hediye, hediye kutusu. Kutusu. Kutusu, kutusu diyorum ya. Hediye kutusu.
Evet, bir, iki, üç. Mario darat dat darat dat dat. Arkadaşlar artık videoyu bitiriyoruz. Zaten reklam da çıktı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herhalde yarın ya da ondan sonraki gün bu videonun devamı gelecektir. Hadi bay bay.